Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Atatürk. Vatanseverliği ve milliyetperverliğiyle tüm dünyaya örnek olan insan. Bu film 1881'de başlayıp 1938'de biten bir ömrün içine sığanları anlatmaktadır. Mustafa Kemal, Osmanlı İmparatorluğu'nun parlak günlerinin geride kaldığı bir dönemde hayata gözlerini açtı. Önce Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydolan Mustafa Kemal, ardından 1896-1899 yıllarında Manastır Askeri İdadisi'ni bitirip İstanbul'da Harp Okulu'nda öğrenimine başladı. Eğitimine Harp Akademisi'nde devam eden Mustafa Kemal, 11 Ocak 1905'te yüzbaşı rütbesiyle akademiyi tamamladı. Komutan olarak Atatürk, pek çok safhada pek çok tarihi başarıya imza attı. Atatürk'ün şaşırtıcı başarılar dizisi ilk olarak Çanakkale'de başladı.
O zamanlar küçük rütbeli bir komutan olarak Çanakkale'de tarihin büyük devletlerine en büyük talihsizliklerinden birini yaşattı. Mustafa Kemal kazandığı her başarıyla rütbelerini arttırdı. O, bütün rütbelerini savaş meydanlarında kazandı. Yıl 1919'a geldiğinde askeri dehası kanıtlanmış çok iyi bir komutandı. Yıl 1919. Yıllar süren savaşların ve merkezi hükümetin ihmalinin ardından Türk halkı yıpranmıştı. Kendilerini padişahın kulu olarak gören halkın yüzyıllardır süren rehavetten uyandırılması ve kendi kaderini belirlemeye zorlanması gerekiyordu. Türk halkına güvenen Mustafa Kemal, işte böyle bir ortamda Türk İstiklal Mücadelesini başlattı. Bağımsızlık için önce Anadolu'nun çeşitli illerinde çalışmalarını sürdüren Mustafa Kemal, 23 Nisan 1920'de Ankara'da gücünü sadece milletten alan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Böylece milli mücadele olarak adlandırılan Kurtuluş Savaşı tek merkezden yönetilen bir aşamaya girdi. Kurtuluş Savaşı'nın en önemli özelliği, her kesimden halk gruplarının katıldığı gerçek bir ulusal hareket olmasıydı. Mustafa Kemal, bağımsızlık için Türk halkını uyandırmayı başarmıştı. Ağalar, din adamları, hatta kadınlar ve çocuklardan oluşan geniş halk kitleleri sadece cephe gerisinde çalışmakla yetinmedi, cepheye cephane taşıyıp gerektiğinde ellerine silah alarak savaştı. Halk, elinde bulunan bütün olanakları milli mücadelenin kazanılması için seferber etti. Sonuçta Türk halkının ve Mustafa Kemal'in emekleri boşa gitmedi. Anadolu'da bağımsızlık için yakılan ateş, Türk milletinin kurtuluş günü olan Büyük Taarruz ve 30 Ağustos zaferiyle sonuçlandı.
Kurtarıcı olarak kabul edilen Mustafa Kemal'e Osmanlı Hanedanlığı'nın tahtına oturması, padişah ve halife unvanları teklif edildi. Ancak o tüm bunları reddetti ve buna karşılık 29 Ekim 1923'te meclisi ikna ederek Cumhuriyeti ilan etti. Türkiye artık Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Mustafa Kemal de ilk Cumhurbaşkanı. Mustafa Kemal, savaş alanlarında elde ettiği başarının siyasi ve toplumsal alanda da devam etmesi gerektiğine inanıyordu. Türkiye'nin çağdaşlaşması için laikleşmesi gerektiğini biliyordu.